Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin sevilen oyuncusu Yağmur Tanrısevsin'in yeni bir fotosu geldi arkadaşlar. Kalp Yarası dizisinde Ayşe diye tanınan ve çok sevilen Yağmur Tanrısevsin'in muhteşem fotolarını sizler için bir araya topladım. Çok güzel olan bu oyuncunun yıldızı Kalp Yarası dizisiyle daha çok parladı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın.